Merhaba, bugün bizlere eşlik edecek olan modelimizin adı HJC'nin C70 modeli. Bu model fiyat performansıyla son zamanlarda hem ülkemizde hem de Avrupa'da çokça dikkat çekiyor. Ve sizler tarafından da çokça seviliyor. Biz de fazlasıyla rengini getirtmeye çalışıyoruz. HJC'nin C70 modeli güçlendirilmiş polikarbon kabuk yapısına sahip olmakla beraber kilitli vizör mekanizması da ayrıca şu kısmı vakumladığından dolayı içeriye havayı ve gürültüyü daha az alıyor. Üstten iki aşamalı olarak açıp kapatabileceğiniz bir havalandırması bulunuyor. Aynı zamanda aşağıda da yine bir çene kısmında havalandırması bulunuyor. Bu da şehir içinde sizin bunu almanızı engelliyor. Güneş vizörünü açıp kapama mekanizması kaskın tepe kısmında bulunuyor. Kolaylıkla açıp kapatıp yolunuza devam edebiliyorsunuz. Kaskın vizörü ve güneş vizörü ultraviyole ışınlarına karşı da ayrıca bir koruma sağlamakta. Fiyatı ve performansıyla C70'i tavsiye eder, güvenli sürüşler dileriz.